Konya son yılların en yoğun kar yağışını aldı. Bütün ova beyaza büründü. Kar hububatları yorgan gibi örttü.
Tüm Türkiye'de olduğu gibi Konya'da da kuraklık zirve yapmıştı. Ancak alınan kar yağışı özellikle çiftçiye büyük sevinç yaşattı. Konya'da önce yağmur, ardından kar yağışı alan ilçelerde kuraklığın etkisinin silindiğini belirten Karatay Ziraat Odası Başkanı Rıfat Kabuneker, Nisan ve Mayıs aylarını işaret etti.
Şimdi yağdı tamam, bitki çimlenecek, yeşerecek, iyi bir bahar gelecek ama arkası gelirse Nisan ve Mayıs aylarında bitki daha iyi olur. Ama arkası gelmezse sulu alanlar belki kurtarabilir ama kıraç alanlarda yine verim düşüklüğü, verim kaybı olur. Bu Nisan ve Mayıs'ında yağış almasına bakar.
Çiftçi bayram etti çünkü kar yağışının toprağa sağladığı fayda çok büyük. Kabuneker şöyle açıkladı.
Kardan önce bir yağmur yağmıştı. Yağmurun üzerine de kar yağdı. Bu çok güzel oldu. Yani bir nevi toprağın üzerine yorgan oldu. Şu anda toprak durmuyor, çalışıyor. Kar bizi çok sevindirdi çiftçiyi.
Kuraklıkla birlikte göl ve barajlardaki su seviyesi hızla çekildi.
Kar bereketi hem toprağı hem de yeraltı su kaynaklarını besleyecek. Peki kış böyle devam ederse çiftçinin kuraklık endişesi ortadan kalkar mı?
Bizim barajlarımızda bugün bizim bu bölgeyi sulayan Besaka kanallar üzerinden gelen Apa Barajı olsun, Beyşehir Gölü olsun, diğer Mavi Tünel olsun, buralarda kar yağışı iyi olduğu zaman, buralarda su fazla olduğu zaman bu sular da tüneller vasıtasıyla, kanallar vasıtasıyla bu bölgeye gelir. Ta ki fazla gelirse buradan Kulu'ya kadar, Tuz Gölü'ne kadar bu su gider. Buradan da hem Çumra hem Karatay, Altınekin, Cihanbeyli bu bölgelerin tamamı bu sudan yararlanabilir. Hem de yer altını hızlı bir şekilde beslemiş olur.